Biz tartışıyorduk ya. Gel kaçma, gel gel.
Tamam.
Gel mikrofondan kaçma.
Gelin, ikili daha güzel olur.
Gel.
Vallahi ikili çok daha güzel olur.
Kime oy verirsin diye konuştu da ben de dedim ki insanı konuşmayalım, o korkuyor.
Gelin. Buyurun sizi de alalım buraya.
Ben de dedim ki Kılıçdaroğlu eğer CHP'liler, pardon o CHP dedi de Kılıçdaroğlu eğer emeklilere ikramiye ver demeseydi Tayyip Erdoğan 1000 lira verir miydi? Hayatı boyunca.
Tamam, siz de buraya alalım en azından. Yani buyurun.
Ben özel şey değil mi?
Tamam. Sizden alalım amcacığım.
Ben şöyle söyleyeyim. Benim 5000 lira almam önemli değil. İnsan gibi yaşamam önemli. Hukukun, insan haklarının olması gerekli. Önce onlar olursa zaten biz maddiyatta biz öbür türlü biz anlaşırız sizinle. Başkomutan Atatürk. Kardeşimize ver.
Aynen.
Kardeşimize ver.
Arkadan konuşuyordunuz buradan.
Başkomutan Atatürk.
Evet efendim, öncelikle merhabalar demek istiyorum.
Merhaba.
<laughs> Buradan herkese seslenmek istiyorum.
Tamam.
Ülkenin durumu vahim. Amcam doğru söylüyor.
Şüphe yok. Doğru söylüyor.
Ülke ölüyor efendim. Feveran halinde insanlar. Artık insanlık kalmamış efendim. Her türlü kriz var. Koca krizi var, çocuk krizi var, iş krizi. Çok kötüyüz efendim.
Kadın krizi var, ekonomik krizi var.
Efendim.
Kadının özgürlüğü yok. Kadının özgürlüğü yok.
Öyle demeyin efendim. Kadın özgürlük ama koca krizi de var efendim.
Meclise getirin diyor, biz idamı onaylayalım diyor.
İnsanlar evlenemiyorlar artık.
Bu kadın polise gidiyor, özgürlüğü yok.
Peki şimdi size soruyorum. Size soruyorum şimdi gerçek. Ha pardon, size soruyorum şimdi gerçekten. Bu ülkede bu şekilde insanlar nasıl evlensinler efendim? Nasıl yuva kursunlar? Sigara 30 lira olacak diyor. 30 liraya önceden sen 3 paket sigara alırdın efendim. Böyle bir saçmalık var mı? Efendim hayatımızı emcüklüyorlar.
Anlatıyor.
Yaşama sevincimizi yavaş yavaş. Hani böyle sürüngen böcekler olur ya. Böyle solucanlar üstümüze koy böyle sülük sülük. Onlar da böyle yavaş yavaş emcüklüyorlar efendim. Heyecandan konuşamadım. Kamera görüyorum da kusura bakmayın. <laughs> Efendim çok zor. Gerçekten çok zor. Yüce Rabbimden tek dileğimiz efendim Türkiye'nin kendine gelmesi, insanların bir an önce evlenmesi efendim. Talebim mi nedir efendim? Talebim artık güzel bir yer olsun. İş bulabilsinler. Üniversite mezunları affedersiniz. Aç köpekler gibi efendim tövbesi. Oradan oraya oradan oraya sürükleniyorlar. Atamıyorlar. Gerçekten çok zor yani. Moralim çok bozuk, ağlamak istiyorum efendim. Anlıyor musun?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Düşünecek bir şey yok. O her şey ortada. Türkiye'yi hep geriye götürdüler, hep geriye götürdüler. Yani 20 yıldır iktidardalar. Hep başkalarının üzerine yıkarak ama her gün ben devlet memuru emeklisiyim. %4 bize gelince pazarlık mazarlık kendilerinin adamlarıyla %4'e devam ediyorlar. Bunlar böyle yani bunlardan bir beklentimiz olamaz zaten. Türkiye olarak. Ha bizi batırmasınlar, biz ona razıyız. Başka bir şey değil yani.
Abi hükümete belediyeler duydu herhalde. Belediyeler de indirim sözü vermişti ama şimdi ulaşım başta olmak üzere bunlara da bir zam geldi.
Şimdi Ulaşım veya şu bu belediyelerin asli görevleri var ama AKP'li belediyeleri biliyoruz. Yolsuzluklarını biliyoruz işte. En basitinden işte nedir o? Vakıflar kanalıyla ülkeyi soymaya <laughs> devam ediyorlar. Yani fark etmez onun belediyenin söz vermesi. 3 kişiyi dışarı çıkardı diye İmamoğlu ortalık karışıyor. Şimdi Mansur Bey'e nasıl kazık atacağız? Onun peşindeler yani. Onun için pek bir ümidim yok yani Türkiye'den. <laughs> Hayırlısı olsun.